Hoş geldiniz, şeref getirdiniz.
Hoş bulduk ablacığım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz güzel ablam.
Nerelerdesiniz? Uzun zamandır görüşmüyoruz ama ben biliyorum siz çalışıyorsunuz çünkü. Hüzün de öyle, sen de Ümit'ciğim öyle. Devamlı stüdyodasın çünkü biliyorum.
Evet abla.
Yeni bir şeyler yapıyorsunuz herhalde tekrar.
Yeni e, birkaç e, albümde yine işte yani benim bulunduğum albümler oldu. Hem beste söz anlamında.
Ümit Aksoy imzası gene taşıyor kesinlikle.
Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Hem senin albümünde şimdi Hüzün çıkıyor. Hüzünde değil mi?
Evet, Hüzün'de
Güzel bir
Çok
de var senin
şarkımız var.
güzel bir eseri var bende de, evet.
bestelerin.
Hüzün bilmiyorum çok fena gelecek. Bir de bizim şarkıya da çok güveniyorum.
Çok.
Onun da çok sevdiği bir şarkı. İnşallah senin ben ne günler gördüm gibi abla.
<laughs> İnşallah.
O da
Şimdi hani klibimiz dönüyor ya Süper T V'de ve diğer müzik kanallarında Ben Ne Günler Gördüm. Çok istek alıyor o şarkı. Bak bak oku, onu oku diyor, onu oku diyorlar. O şarkı söz müzik Ümit Aksoy kardeşime ait. Ee, birazdan saygı duyarımı da okuyacağım. Çok güzel eserler. Gerçekten birbirinden e, güzel şarkılar var bu akşam. Şimdi ben okuyacağım. Oynayalım mı yoksa damardan mı devam edelim? Oynayalım diyorlar. Bak oynayalım artık.
<laughs> çok damar oldu evet abla.
Evet, çok damar oldu. Biraz e, değiştirelim havayı.
Evet, evet.
Tamam. E, la'ya alalım. Şöyle bir kesik çayırı yapalım. Değil mi? Hep beraber de oku.
Evet, evet, yakışır, yakışır.
Hep beraber.
Haydi ekranları başındakiler.
Kesik çayır. Eee Bey. Oynuyoruz, oynuyoruz. Geldim, geldim. Teşekkür ederim. T, T, eller, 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 eller. Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Ho, ho, ho. Bana yerden geç diyorlar, seven yerden geçilir mi?
Aman desinler desinler, şeker yesinler.
Şu kuş olana yanlış desinler. Aman da ben yandım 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 yandım.
Ellerim memleketinde aldandım kaldım. Aman da desinler desinler, şeker yesinler.
Şu kuş olana yanlış desinler. Aman da ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketinde eğlendim kaldım.
Ankara'nın giden yolu, gah eğri gah doğru. Canım benim Anadolu gece gitti senden gayrı. Aman da desinler desinler, şeker yesinler. Şu kışı olana
yanlış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketinde eğlendim kaldım.
Aman da desinler desinler,
Şeker yesinler. Şu kuş olana yanlış desinler. Aman da ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketinde eğlendim kaldım.
Helal.
Bizim elde bahar geldi, meler kuzular kuzular, dağlar çiğdem çiçek açmış, kokar yazılar yazılar, kokar yazılar yazılar, kokar yazılar yazılar. Dağlar çiğdem çiçek açmış, kokar yazılar yazılar, kokar yazılar yazılar. Of anam of! Duman tüter bacasından, anasından bacısından ayrı kaldık
nicesinden yürek sızılar, sızılar, yürek sızılar, sızılar. Hey yürek sızılar, sızılar. Ayrı kaldık ailemizden, yürek sızılar, sızılar, yürek sızılar, sızılar. Lebek, lebek, lebek. Şahincile bürünür, gurbet ellerde sürünür. Gülermiş gibi görünür, hey. Yürekten ağlar bazılar, yürekten ağlar bazılar, yürekten ağlar bazılar. Gülermiş gibi görünür, yürekten ağlar bazılar, yürekten ağlar, yürekten ağlar bazılar.
Bu gece parçalanacağız galiba sabaha kadar.
Vallahi bu şarkıyı ben çok seviyorum ama ilk defa okuyorum onu.
Maşallah abla, ilk olmasına rağmen
Maşallah vallahi.
Sevgili Nuray Hafiftaş biliyorsunuz bu şarkıyı <laughs> yedi bitirdi yani.
<laughs> ben bayıltıyor.
Vallahi billahi.
Evet.
Abla, e, Nuray abladan bahsetmişken e, geçen gün görüştüm kendisiyle.
Senin besten Nuray Hafiftaş'ın albümlerinde de var biliyorum.
Evet, son Nuray ablanın son albümünde de bir Uğur Karakuş, Nuray Hafiftaş.
Uğur Karakuş. Benim komple albümüm zaten Ümit.
<laughs> Yok, sen de beş tane.
Ümit Aksu imzası.
Yani gerçekten hani az bir şey kendimle gurur duyayım aslında. Şöyle söyleyeyim abla. Böyle büyük değerler mesela Nuray Eftaş, Cansever, Uğur Karakuş, Hüzün e, ve yeni arkadaşların da bize güvenmesi ne mutlu.
Hüzün.
Demek ki hamdolsun Allah'a diyorum. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum bu sevgiye layık olmak için.
Sen e, Allah'ın verdiği bir lütfusun
Vallahi. Çok.
Allah razı olsun.
bizim için.
Çok sağ olun.
Ben her yerde bunu e, söyledim, hala da söylüyorum.
Teşekkür ediyorum abla.
Genç e, olmana rağmen gerçekten e, bir dergahsın sen.
Estağfurullah.
Allah var bak, ben biliyorsun öyle şey konuşmayı sevmem.
<laughs> Çok ağladık biz uçaklarda.
Çok ağladık, hala da ağlayacağız. E, kimi okutayım şimdi? Kimi okutayım? Hüzünü okutayım. Hareketli. Roman. Roman havası. Roman havası. İnlesin burası diyorlar.
Roman mı? Aa.
Evet be ya. Atalım gebecikleri. <laughs> Evet.
Peki hocam. Re yapalım. Do yapalım. Do düşelim.
He, sen oku biz de oynarız. He, yani şu an biliyorsun Makedonya'da e, herkes izliyor bizi. Biraz sonra selamlar da göndereceğiz zaten.
Bütün Makedonya'ya sevgiler, saygılar.
Evet. Evet, alkışlar hüzüne gelsin ve oynuyoruz.
Bütün gurbetçilere. Hadi bakalım. Haydi bakalım ekranları başında olanlar. Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel gözlüm seni bana çok yordular, çok yordular. Onsuz geçmez bu günlerim, bu günlerim, bu günlerim. Gözüm gönlüm seni arıyor, babam vermiyor, anam vermiyor. Abi kaynana ne yaptın bize, ne yaptın bize? Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, naşıyoruz yarimle. Oh, oh.
Vah! Haydi bakalım. Çıldırmaya devam. Aha! Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel gözlüm seni bana çok gördüler, çok gördüler. Ha be kaynana ne yaptın bize, ne yaptın bize? Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle.
Benim bu derdim ne yalancı yağmurdan, ne bomboş sokaklardan, ne bomboş sokaklarda. Kurulmuş her yanı, kaybolur zaman saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebep isyan aşka. İçim yanar, içim kanardı. İsyan, geriye bir avuç yalan. Ben Bu derde sen attın da gittin ya hep kafam duman. Benim bu derdim ne yan yağmurda, ne bomboş sokaklarda, ne yalancı baharda. Kırılmış her yanım, kaybolur zaman saçlarında, gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşka. İçim yanar, içim kanar da isyan. Geriye bir avuç yalan. Beni bu derde sen attın da gittin ya hep kafam duman. İçim yanar, içim kanar da isyan. Geriye bir avuç yalan. Beni bu derde sen attın da gittin ya hep kafam duman.